Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni gelen evi bakacağız. Evet arkadaşlar, demiştim. Artık beni bu karakter göreceğiz demişti. İşte ben de bu karakterliyim. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'a yeni bir ev geldi arkadaşlar. Ona bakmaya gideceğiz. Duf, duf, duf. Evet arkadaşlar, yeni gelen ev burada. Hemen de satın almışlar. Şimdi şu boş eve gidelim. Tamam, şuradan alalım. Evimiz arkadaşlar en altta. Bu yeni gelen yeni bir evdi. Şimdi gelen yeni evimizi alalım. Görüyor musunuz? Ne güzel ya. Neyse arkadaşlar, şimdi koşalım. Aman çok koştum. Şimdi arkadaşlar bunun bir bahçesi var. Bahçesinde böyle oturmalık yerler var. Mükemmel. Burada merdivenler var. Bu çok iyi. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şurayı sarı yapsam. Aslında sarı mı oldu? Oha. Çok ama çok iyi. Abi oha. Abi bu nasıl ev? Siz bunu resmen YouTuber'a yapmışsınız abi. Arkadaşlar biliyorum story yerimde böyle şeyler yok. Çünkü arkadaşlar ben her zamanki gibi telefondan yaparım. Sizin elimden geleceği şey yaparım arkadaşlar. Ve şurada arkadaşlar plaklarımız var. Abone ödülü arkadaşlar. Bu da 10 binlik. Burada 1 milyon ödüllük şeyler var arkadaşlar. Burada bilgisayar var. Burada yeşil ekran var. Bunu değiştirebiliyoruz sanırım. Evet, değiştirebiliyoruz. Kalsın o öyle. Ya arkadaşlar hep şöyle bir yaz tatilinde çıkmak istemişimdir ha. Bununla birlikte güzel bir yaz tatili reklamı yapılır ha. Bir dakika. Şöyle bir reklam yapmak istiyorum. Hava çok mu sıcak? Bunu alıyor musun? Hadi gel bakalım tatile. Yüz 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 yüz. Yüzmekten kaçınma. Evet, bu yüzmeleri nereden bulacaksın? xlebek.com.tr'den. X. Arkadaşlar xkelebek.com'u yalandan söyledim. Valla sistemi yazmayın Allah. Onun şey yalandan söyledim arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar burada ise bilgisayarlarımız var. Yine çok güzel. Oturma odası pek oturma odası sayılmaz. Çünkü televizyon yok abi. Abi televizyon neden yok? Yani bir evde olmaz olmaz televizyon ama televizyon yok. O sırada komşular şöyle yapar yani şöyle. Abi bu ne sıkıcı bir ev ya. Televizyon bile yok. Vallahi yapacağımız bir şey yok dayı. Yani yapacağımız bir şey yok yani. Alacaksın eline tableti, telefonu, oradan izleyeceksin yani. Yapacağımız başka bir şey yok bizim. Öyle dermiş gibi arkadaşlar ya. Neyse.
Evet, burası da güzelmiş arkadaşlar. Şuradaki renk değişmesi çok hoşuma gitti. Burada ocak falan var. Masa mükemmel. Bardakları da koymuş arkandan. Buradaki şeyleri de alalım. Belanı gözüm kamaştı arkadaşlar. Arkadaki şu beyazlık var ya arkadaşlar. Hep gözüme bulaştırıyor arkadaşlar. Bulandırıyor işte. Burada güzel bir yatak var. Bunun arkasında acaba geç. Acaba bunun şeyi nerede? Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bütün evlerde arkadaşlar illa bir kasa olması lazım. Ha bu bir tek kasa yok. Bir dakika. %100 bu çiçek bir şey açıyordur. Dokundum. Hiçbir şey açmadı. Ha bir de bunun yanında var. Buna da bastım. Biliyorsunuz burada bir yerlerde bir kasa var ama nerede bilmiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, lütfen yorumlara yazın. Bu ev yeni geldiği için ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun daha bir sonuna geldik. O da 4 dakikalık video. Bu da kısa oldu. Neyse arkadaşlar, bu evi de tanıttık. Ben bu eve puanım arkadaşlar 10'da 10 arkadaşlar. Tam bir YouTube RP'si için güzel bir ev arkadaşlar. Yani belki atarım YouTube RP'si. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çıkkı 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 gibi bir eve baktık. Yani YouTuber evi. Aynen. YouTube RP'sinde bu ev çok lazım olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Bye bye.